Hadi bakalım izleyelim şunu. Eyvallah chat, eyvallah. Abone ol dedin, olduk lan. Teşekkür ederim. Niye bunu kötü ETS geçeceğim oğlum. Bugün az IRL yapacağım.
Geçeceğiz,
Bir tane video kaldı ya.
До поздних лет и не видели таких, кто бы повзрослел. Я сам не хотел быть таким.
Bu yemin ediyorum bizim chat ya.
Erkeklere soruyoruz. Fark 1. Uzun kız mı kısa kız mı?
Olur.
Sarışın mı esmer mi?
Esmer sarışın.
Kızıl saç mı, sarı saç mı yoksa siyah saç mı?
Hepsi olur. Kızın usta saç yeter artık. Yeter artık, hepsi olur.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Türkiye'de çok küfür edildiği söyleniyor. Sizce doğru mu bu?
Yalan atıyorlar amına koyayım.
And peace and war on the planet Earth. Is there any
Ay.
Oğlum dildomu gördün mü? Ya bir Dur, video çekiyorum.
Ya oğlum. Bak insanı tribe sokuyorlar. Siki...
Ya.
Tell me you have a fat baby without telling me you have a fat baby. I'll go first.
<laughs> Oğlum yanaklara bak lan. Bu ne ya? Bu neymiş ya? Oğlum bir şey söyleyeceğim bak. Bilmiyorum linçlenir miyim ama bu pamuk şekeri kendi rızasıyla yiyen var mıydı ya? Baba.
Niye oğlum, yeniyor işte.
Baba yok oğlum, bu yenmez bu ya. Baba vallahi yenmez bu ya.
Oğlum manyak mısın? Benim köyde bundan makinem vardı amına koyayım, yapıp yiyordum.
<laughs> Kanka nasıl ya? Baba yapış ya oğlum. Allah Allah. Baba yok.
Çeneye bulaştırmadığın sürece pek sorun olmuyor ya. Hani
Yani hayatta olmaz ya.
Oğlum öyle zevki çıkmaz amına koyayım. böyle yapışacak Her yerini oralara alacağım, böyle ağzını açacaksın amına koyayım yapışan yerleri.
Olmaz baba ya. Ya Emir bir siktir git ne diyorsun?
Oğlum öyle yeniyor bu.
Sinirim bozuldu. Yapma!
Draco. Soldier. She make it clap, clap, clap. She make it clap.
Hayatta asla başarılı olamayacak insanlar. Part 2. Dostum, başarının kimde olacağını asla bilemezsin.
Oğlum.
Abi, milkshake var mı? Milkshake.
Milkshake var.
Bir tane ondan alayım.
Neyle olsun?
Baba ben valla Starbucks'a gitmeyen var mı aranızda hiç? Bunun olayı ne biliyorsunuz mu baba? Bak direkt söylüyorum ya, alışıyorsunuz, zamanla alışıyorsunuz. Bir kafe latte diyorsun. Bak söylemesi kolay.
White chocolate mocha.
Hayır baba, ilk başta söylemesi kolay şeyleri şey yapacaksınız.
Ben White Chocolate Mocha ile başladım.
söyleyeceksiniz. Ben ilk gittiğimde ne istedim biliyor musunuz mu? Berebiskus. Söyleyemedim bir de.
Hala söyleyemiyor ki.
Orospu.
Yine söyleyemedin ama.
Berebiskus.
Heh, bak şimdi oldu.
Tamam. Orospu iş. Ya Mert sen sikeceğim belanı ama ha. Vallahi diyorum bak.
Tamam.
What's that expensive item that you purchased that's 100% worth the money?
Drive alone past your street.
Bu yüzden aramadım kimseyi, yerine koyamadım.
Ya bu nasıl bir şey baba?
It's already. I can't, it's for the customer.
Who cares about the customer?
I do.
Well, I don't.
Squidward.
Yellow and look like SpongeBob. You still rock bottom at the bus stop, bitch. Squidward knows.
Bunun doğru okunuşu pipçi mi bile?
Baba bir şey sorabilir miyim ya valla. Sakın ki yanlış anlaşılmasın. Bu arkadaşın TikTok'ta kaç follower'ı var? Merak ettiğimden soruyorum. Valla ne farklı yere çekilsin ne beni yanlış anlayın.
Hemen bakıyorum.
Valla bir baksana ya. Çok merak ettim.
642 bin.
Ne?
Evet.
642 bin mi?
Evet.
Siktir bırak Twitch'i amına koyayım.
Senin kaç var Eray?
Oğlum benim 400 olacak daha ya. Olay TikTok'ta mı acaba ya?
Bak geldiler yine.
Ehe. Kanka. Benim adım ne?
Şan tabii ki.
Evet. Öyle nereden gördüm?
Nijerya yoksa İzmir?
Hayır.
Hayır.
İzledik ama.
Söyleyeyim mi? Sen beyinsiz.
Geçiyorum. İzledik baba valla.
Baba selamünaleyküm, buradan tüm TikTok'a sesleniyorum. Bu TikTok'ta bir tane delikanlı varsa ha bu videoya düet atsın hadi. Bir tane delikanlı varsa bu videoya...
Dur dur abi dur dur. Dünyada ilk yapılmış telefon 1983 yılında. Anne! Çok başım ağrıyor. Başın ağrıyor çünkü hep.
Ya bunu niye İngilizce alıyorsun? Benimkinde var mı lan bir geç çipi? Biontech'te var mı? Onda da mı var? Racon.
A lot of people work really, really hard for their dreams, but it's not meant for everybody.
That's why you use auto-tune and I don't.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
But it's not meant for everybody.
That's why you use auto-tune and I don't.
Actually,
What do you mean by Black Lives Matters? If Black Lives Matters, why black man still out here still rolling with his hammer? Had a star night, same time had a dagger, had a chop gun when got mashed up. Had a trade when bros in the south.
Liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga cigarettes.
But
Ben alacağım ya.
Küçükken ne olmak isterdiniz?
İnşaat mühendisi.
Şimdi nesiniz?
Şimdi ameleyim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Agam magam.
Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı.
Of oğlum direkt geçsek mi ETS'ye ya chat? Realness 5. ayı Hazar 2. ayın kutlu olsun canım. Syntax 5.